Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle e, şu bomba atarı yapacağız. Evet. Al eline şeyi. sekiz kare şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz. Sonra böyle geleceğiz. Hı. Burayı basamakla kapatacağız arkadaşlar. Yok. Şunu at. Hı. Sonra şuraya su döküyoruz. Sonra şurayı yapmayarak şuradan başlıyoruz. Şöyle. Hı. Burayı yenilince koyuyoruz. Sonra buradan full böyle. Hı. Yine gösterelim böyle. Sonra buraya koyuyoruz. Sonra aşağı doğru böyle geliyoruz. Tamam. Sonra buraya bir kare koyuyoruz. Sonra buraya böyle yanlış koydum. Hı, böyle yapıyoruz. Sonra butonu buraya koyuyoruz. Gösteriyorum. Çok hızlı yaptıysam. Şöyle. Hı. Şimdi şuraya T N T koyuyoruz. Bu da menzilini ayarlıyor arkadaşlar. Nereye kadar uçacağını falan. İnşallah olur diye düşünüyorum ben, çünkü burada falan yaptım. Olur inşallah. Evet, gördüğünüz gibi uçtu. Bir daha deneyelim. Heh. Şöyle at bakalım. Gördüğünüz gibi oldu. Benden bu kadar arkadaşlar. İyi eğlenceler size. İyi oyunlar. Ve hoşça kalın.